Takas İstanbul Beklenti Raporunu sunar.
Efendim beklenti raporuyla karşınızdayım. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimize bir kere daha günaydın diyelim. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'e hoş geldiniz. Evet, beklenti raporunda Yeliz Karabulut, stratejist. Bugünkü beklenti raporun konuğu. Yeliz Hanım günaydın, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi güzel bir haberle başlayalım istedim. Ee, özel sektörden, özellikle bankacılık sektöründe bir holding gibi çalışan en kıymetli bankalarımızdan biri İş Bankası. İş Bankası çalışanlarına bin T L yakıt desteği veriyor. Isınma desteği verme kararı almış. Maaşlarına biner T L'lik bir ısınma desteği uygulamasını hayata geçirmiş. Tabii ki bu güzel bir haber. Diğer özel şirketlere de, özel sektördeki şirketlere de buradan hani bir örnek olması açısından bunu da özellikle dile getirmek istedim. Enflasyon rakamları açıklandı. İşte yüzde seksen dört nokta dokuzun üzerinde bir enflasyon. Bu enflasyon rakamları ile beraber tabii hayat daha çok pahalandı. Yani enflasyon biraz daha düştü geçtiğimiz aya göre ama bu düşüş tabii ki fiyatların düştüğü anlamına gelmiyor. E, genel olarak hem İş Bankası'nın bu uygulamasını bir konuşalım sizinle. Diğer sektördeki şirketlere de örnek olur mu bu davranış? Teşvik eder mi? Ve bundan dolayı da İş Bankası yönetimini de kutlamak istiyorum.
E, yani şimdi e, karlılık itibariyle de değerlendirmek gerekiyor. Diğer taraftan zaten İş Bankası itibariyle de baktığımız noktada geçmiş, geçtiğimiz dönemlerde özellikle işçi dostu olarak değerlendirilebilir. E, ve e, yani karlılık itibariyle bu denli karlı şirketlerin e, tabii ki bu tarz açıklamaları yapmaları ve işçilere destek olması doğal diye düşünüyorum. E, diğer önemli bir e, konu ise yani çok zor koşullardan geçiyoruz açıkçası. E, Herkesin birbirine yardım etmesi gereken bir süreçteyiz. Ee, ve e, gerçekten yani bir gün aldığınız, bugün mesela bu hafta içerisinde açıklanan enflasyon verisine baktığımızda e, hafif bir şey e, sanki zirve görmüş, kafasını aşağı doğru çevirmiş gibi bir izlenim olsa da ki bu daha çok e, şeyden kaynaklanıyor. E, yani baz etkisiyle de değerlendirilebilir diye düşünüyorum ben. E, e, tabii ki bu zor koşullarda şirketlerin bu denli e, çalışanlarına e, yönelik olumlu açıklamalar yapmasını ben oldukça olumlu karşılıyorum. Zaten karlılıklarına baktığımız noktada ise oldukça iyi bir noktadaydı. E, oldukça iyi diyebilirim, olumlu diyebilirim açıklama, açıklamalarını.
Bu arada tabii enflasyon rakamları açıklandı dedik. Enflasyonda işte baz etkisiyle bir düşüş söz konusu olacak. iki nokta sekiz geldi Kasım ayı enflasyonu, aylık enflasyonu. Geçtiğimiz yıl üçün üzerindeydi. Bir, bir, orada bir düşüş var. Muhtemelen Aralık ayında da iki buçuk puanlık bir e, artış gerçekleşirse, geçtiğimiz Aralık ayı on üç nokta üç, on üç nokta bir gibi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle olunca on üç eksi iki buçuk ve bundan daha büyük bir baz etkisiyle yüzde seksen dördün, hani baz etkisi olduğu zaman bu yani aradaki fark işte on üç eksi iki buçuk dokuz olmuyor, daha büyük bir fark. Bu farkla beraber altmış sekiz altmış dokuzluk bir yıl sonu enflasyon tahminleri de yapılıyor. Eğer Yeliz Hanım işte normal şartlar altında herhangi bir olağanüstü bir durum olmazsa seçimin Nisan-Mayıs aylarında yapılacağını hesap edersek, bu beş aylık enflasyonda da yüzde üçün ve üçün altında bir enflasyon görürse Türkiye, benim hesaplamalarıma göre yani resmi enflasyon, gerçek enflasyon tabii sokakta, çarşı, pazarda kişiye göre çok farklı. Ama yüzde kırk beşlere falan Türkiye enflasyondan seçime gidecek gibi görünüyor. İşte matematik böyle söylüyor. Peki e, ne dersiniz, nasıl bakarsınız bu enflasyonun gidişatı ile ilgili?
Yani şimdi matematik baz etkilerin çalıştığı bir dönemdeyiz. Yani açıkçası reel itibariyle e, cebimizi çok etkileyen bir e, şey yok. Şimdi zamlar konuşuluyor asgari ücret e, itibariyle. Yani bugün aldığınızı ertesi gün ya da sonraki günlerde çok daha pahalıya alıyorsunuz. Yani e, şimdi geçtiğimiz seneki fiyatlarla karşılaştırdığımız noktada yani baktığımızda e, oldukça zaten e, fiyat artışları e, söz konusu ve hissedilenle açıkçası TÜİK'in açıklanan arasında bir dünya fark var diyebilirim. E, bunu da değerlendirirsek eğer. Tabii ki sizin söylediğiniz gibi e, baz etkileri etkisiyle birlikte ilerleyen aylarda da aşağı yönlü bir hareket görülecektir. Ama net nette baktığımız noktada ise insanlarda temel bir mutsuzluk var. Yani e, burada en e, iyi gelir sağlayanlarla en düşük gelirler itibariyle de baktığımız noktada e, bütün halkta bir rahatsızlık var. Diğer taraftan ise dediğim gibi rakamlarla insanların hissettikleri arasında neredeyse yüzde yüz fark var, yani onu söyleyelim. E, bu açıdan e, yani Merkez Bankası'nın aslında e, genel kabul görmüş iktisadi politikalara dönmesi halinde aslında gerçek manada bir düzelmenin olabileceği, ilk etapta tabii ki e, e, ciddi bir e, tabii ki bir e, daralma etkisi yaratacaktır ama sonraki dönemlerde ise bunun toparlayıcı etkisi e, ve geleceğe yönelik ise oldukça olumlu bir hareket sergileyebilir diye düşünüyorum. Şu an sadece e, biraz daha günü kurtarıyor diyebilirim. Baz etkilerin çalıştığı e, bir dönem göreceğiz. Net nette bir değişiklik olmayacak diyebiliriz.
Bu arada Fitch'in açıkladığı bir rapor var. Bu son dakikada gelen bir bilgi. Türkiye'nin özellikle iki bin yirmi üçteki büyüme oranını bu yılki büyüme oranı değiştirmedi. iki bin yirmi üçte de iki nokta dokuzluk bir, iki bin yirmi ikide iki nokta dokuzluk bir büyüme beklediklerini ifade ediyor iki bin yirmi üç yılında. Bu arada gene Fitch'in raporuna göre enflasyonda bu yıl yüzde yetmiş beşlik, önümüzdeki yılda yüzde elli beşlik bir enflasyon beklentisi var. Bunu da buradan arada söyleyelim. Bu büyüme rakamları ile ilgili ne söylersiniz Yeliz Hanım?
Genelde yani yabancı kuruluşların büyüme tahminleri şeyde kalıyor, yani realiteyle, yani gerçeklikle baktığımız noktada daha aşağıda. Biz daha hep e, yukarıdan e, gerçekleştirmişizdir. Yani olumlu genelde açıklanmıştır büyüme verilerimiz. Ama e, yani sadece Türkiye'yi bu, yani iç ve dış dinamikleri olarak iki taraflı değerlendirmek gerekiyor. E, çok zor bir döneme girdiğimizi söylemem gerekiyor. Burada özellikle yurt dışında ve bizim e, sizin yayınlarınızda da söylüyorum, e, Avrupa tarafına yüzde elli ve Avrupa Birliği'nde yüzde kırk beşler civarında bir ihracatımız söz konusu.
Tabii.
Avrupa Birliği'nde de özellikle e, oldukça minimum büyüme e, sergilenecek. Şimdi burada özellikle bizim ihracat yapan şirketlerimiz oldukça zorlanacak. Şimdi e, son zamanlarda da e, en çok tartışılan konularda işçi çıkartmaları dünyada, şirketlerin küçülmeleri, e, yani resesyon konuş, e, resesyon zaten konuşuluyor. Amerika için çok fazla hani e, orası bariz değil, onu birazcık daha izlemek gerekiyor ama Avrupa'da oldukça bence tehlike çanları çalıyor diyebilirim. Yani datalar itibariyle baktığımız noktada e, diyebiliriz. Amerika'da ise hala işler e, yolunda. E, yani enflasyon tarafında da e, orada bir kısmi bir geri çekilme var ama e, her ne kadar Avrupa'da da en kötüsü görüldüğü gibi ifadeler olsa da e, ilerleyen zamanlarda bir jeopolitik tansiyon ya da işte petrol fiyatlarında tekrar hızlı hareketlerin olması halinde orada beklentilerin de bo- bozulması e, beklenebilir. Bizim de dediğim gibi yani ihracatımız oraya ağırlıklı olarak, e, diğer taraftan jeopolitik tarafta ise zaman zaman oldukça ağırlaşan tablolar da göreceğimizi ben düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. İş dinamikleri de baktığımız noktada ise e, gerçekten şimdi yani dediğim gibi e, zamlar konuşuyor, asgari ücrete yapılacak zamlar konuşuyor, ücret, işçi ücretlerine. E, bunların tabii ki etkisi ilerleyen zamanda yani e, ve diğer tarafta ise zaten bu faiz indirimlerinin e, bir anlamda ekonomi üzerindeki büyüme tarafında iş dinamikleri ha, hala canlı tutma eğilimi var. Fakat dediğim gibi bu azalan etkiyle devam ediyor. Yani e, siz ne kadar burada canlı tutmaya devam etseniz de e, yine seçime giden bir atmosfer de söz konusu ki burada büyüme ile oy oranı arasında e, ciddi bir ilişkinin olduğu e, hep söylenir. E, tabii ki burada e, daha farklı, daha o, olumlu bu tarafta açıklamalar gelse de iç tarafta, e, yurt dışında ise ben olumsuz bir tabloyla karşı karşıya kalabileceğimizi, e, özellikle e, yani hükümetin ve bizlerin de çok dikkatli olması gereken bir süreçten geçiyoruz.
Sizin zaten bu söylediklerini doğrulayan açıklamaları Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe de yaptı. on aylık Türkiye'nin Euro bölgesindeki kazanabileceği halde kazanamadığı döviz girdisinin, girişinin daha doğrusu on iki milyar dolar olduğunu söyledi. Şimdi on ayda on iki aya baktığınız zaman muhtemelen on beş milyar dolarlık bir kaybımız var. Kazanabileceğimiz halde kazanamadığımız bir para var. Bu da bir anlamda Türkiye'nin eksi hanesine yazılıyor. Öyle olduğu zaman iki yüz elli milyar dolar yerine yıl sonu itibariyle iki yüz altmış beş milyar dolar kazanabilecekken Maalesef böyle bir kaybımız var. Sadece oradan değil Yeliz Hanım, sterlinde de durum aynı şey var. Çünkü Türkiye'nin dış ticaret fazlası verdiği ülkelerin başında İngiltere geliyor ve en önemli e, dört ticari partnerimizden biri, serbest ticaret anlaşmamız var. Şimdi sterlindeki durum, oradaki doların karşısında sterlinin de değer kaybetmesinden de Türkiye zarar etti. Bundan bahsedilmiyor daha henüz. Bunu da koyarsanız nereden baksanız bence bir beş altı milyar dolarlık bir kayıp, sterlinlik bir kayıp da hani dolar bazında beş altı milyar dolar belki oradan bir kaybımız olmuş olabilir bu bir yıl zaman içerisinde. Peki İngiltere ve Avrupa hakikaten e, iki bin yirmi üçü çok zor geçirecekler. Sizin cümlelerinizden bunu anlıyorum. Ve bu zorluk Türkiye'de olumsuz yönde etkileyecek. Peki Türkiye ne yapmalı bu anlamda, bu bağlamda? Hani oranın çok mutsuz olmasından da böyle mutlu olan bazı e, kişiler var. Onları da anlamak mümkün değil yani.
E şimdi bir, yani açıkçası yani mutlu olanları tabii ki anlamak mümkün değil. Şimdi özellikle euro dolar paritesinin ciddi manada değer kaybetmesi oldukça olumsuz etkiledi ihracatçıları. Yani biz nasıl yurt dışından dolarla şeyleri, ham maddeleri alıp burada işleyip euro ile satıyorduk. Tabii ki euro dolar paritesinin bu denli değer kaybetmesi oldukça ihracatçıları olumsuz etkiledi. Diğer taraftan ise miktarsal olarak da baktığımız noktada işte burada çok zorlu bir koşullardan geçiyoruz. Yine en büyük ticaret ortağımız İngiltere'de de kurlardaki hareketin de baktığımız noktada oldukça geçtiğimiz dönemde aşağı yönlü kuvvetli hareketlerin olduğunu söylemem gerekiyor. Ama burada tabii ki birazcık daha yani kur hareketlerine baktığımızda daha temkinli olunması gereken, yani olumlu koşul orada görülebilir mi onu ta- takip etmek gerekiyor.
Doğru.
Mesela Euro dolar paritesinde bir sıfır üç elli seviyesinin üzerinde iki yüz günlük üstel hareketli ortalama var. Bu seviyenin üzerinde tutunmaya devam etmesi halinde ise tekrar bir sıfır altılar ve bir on iki seviyesine kadar bir yükseliş hareketi görülebilir. Ama yine de dediğim gibi temkinli olmak gerekiyor. Dolar endeksinde de teknik yorum çok şey değil. Yani orada mesela bir yüz beş seviyesinin altındaki hareket aşağı yönlü olarak oldukça kuvvetli olabilir. Çok böyle bıçak sırtı bir yerdeyiz diyebilirim. Yani yüzde elli, yüzde elli bir noktadayız. Yani yukarıya da aşağıda gelme ihtimali var. Ama bir sıfır üç elli seviyesinin üzerinde euro dolar paritesi tutunma eğilimini kuvvetli gösteriyor bize. Yine pound dolarda baktığımız noktada ise orada da yani çok kritik noktadayız. Açıkçası o e, çok önemli olan bir dip noktası vardı. Orayı kırdıktan sonra aşağı doğru çok kuvvetli bir hareket yaptı. Hatta bir on üç seviyeler bunun altına doğru sert hareketler gerçekleştirmişti. E, şimdi bundan sonraki takip etmemiz gereken önemli nokta bir yirmi bir seviyesinin üzerinde e, hareket e, yukarıya doğru kuvvetli olacak mı? Bunu takip ediyoruz. Burada da e, sınırdayız. Yani bir yirmi bir seviyesinin üzerindeki hareket bizi tekrardan bir otuz seviyesine kadar, e, taşıyabilir. E, bunu tabii ki ihracatçıları kısmi olarak sevindirecektir diye ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani miktarsal olarak ilerleyen zamanlarda çok te-, tehlike ce-, çanları çalıyor. Yani burada neredeyse sıfıra yönelik, e, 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 sıfıra, e, yakın büyümeler, e, konuşuluyor. Yani Almanya olsun, İngiltere olsun, e, ya daralmalarında konuşulduğu bölgelerde, e, söz konusu. E, bu açıdan bizim için çok zorlu bir süreç. Yani yüzde elli, e, e, ihracatınızı bağ-, bağladığınız bir bölgeden konuşuyoruz. Bizim yaptığımız en geçtiğimiz dönemde en temel hata yumurtaları aynı kefede taşımak. Mesela geçtiğimiz dönemlerde biliyorsunuz ki Türkiye ile Amerika arasında bir ticaret a-, e, anlaşmaları söz konusuydu. Orada, e, yanlış hatırlamıyorsam seksen milyar dolar gibi bir şeyden konuşuluyordu. E, burada, e, A-, A B D'ye yönelik mesela çok hızlı bir ihracat artışı söz konusu. Mesela beni her zaman bu denli bir tarafa yönelik ihracatın artması, e, hep, e, korkutmuştur. Yumurtaları aynı kefede çeşitlendirme yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Yani bir ağırlıklandırmamız, e, gerekiyor. Bir bölgede sorun olduğu zaman diğer tarafta kompanse edebilmeniz için. E, mesela, e, A B D tarafındaki büyümeye yönelik endişeler var. Diğer tarafta ise Avrupa'ya yönelik büyüme, e, büyüme tarafında endişeler var. Keza İngiltere'de. E, o yüzden iki bin yirmi üç yılı ihracatçılar için E, olumsuz, e, diyebilirim. Ama dediğim gibi kur hareketlerini takip etmek gerekiyor. Belki o tarafta bir olumluluk, e, görebiliriz ilerleyen zamanlarda. Euro dolar kritik eşiğin üzerinde, e, onu söylemem gerekiyor. E, Pound dolarda da mesela, e, dediğim gibi bir yirmi bir seviyesinin üzerindeki hareketler, e, olumlu olarak değerlendirilebilir.
Bu arada tabii Avrupa Birliği'nin işte Çekya'da yaptığı toplantıda Enerji Bakanlarının altmış dolar tavan e, para sınırı getirmesi e, Rus petrolüne, Rusya'yı bir nasıl etkileyecek? Rusya'nın petrolünü satabileceği kadar satamamasını beraberinde getiriyor. Peki Rus ekonomisinde aslında Rusya kısa vadede Avrupa'yı çok sıkıntıya soktu ama Avrupa bu arada enerji konusunda da çok hızlı bir şekilde alternatifler üretti. Ve önümüzdeki sene Avrupa kesinlikle önümüzdeki kışı enerjisiz yaşamamak adına da büyük yatırımlara da imza, bunda da çok hızlı hareket ediyor. Yani Rusya önümüzdeki sene e, belki Avrupa'ya hiç doğalgaz bile satmasına gerek kalmayacak. Yani Avrupa belki onu bile artık istemeyecek noktaya gelecek. Bu Rusya'yı nasıl etkileyecek? Yani kısa dönemde karlı gibi gözüküyor ama uzun dönemde Rusya'da ciddi bir ekonomik sıkıntının olacağı tahmin ediliyor. Ne dersiniz?
Ya şimdi aslında, e, Kırım'ın ilhakı sonrasında da benzer, e, konuşmaları yapmıştık biz. Yani büyüme tarafındaki hareket, E, yine e, şeylere baktığımız noktada ise parasal miktarsal olarak itibar baktığımızda çok zorlu koşullar, hatta birkaç sene içinde daralmaları da görmüştük o tarafta.
Tabii.
Şimdi benzer koşullar söz konusu. Yani ekonomik gerçeklikler itibariyle baktığımız noktada e, yani bu e, jeopolitik tansiyonun alt perdeye inmesi ve sonrasında muhtemelen kişisel e, ilişkiler de tekrar daha ülkeler arasındaki ilişkiler de başlayacaktır. Yani şu an Avrupa aslında e, enerji tedarikini çok e, şey e, maliyetli yapıyor. Muhtemelen daha yakın bölgeden almak daha e, işlerine gelecektir diye düşünüyorum. Yani her şey duygusal bir anlamda. Yani Ukrayna'nın geçtiğimiz dönemde e, gelen Ukrayna'ya yönelik açıklamalara baktığımız noktada ise e, çok e, yani insani açıklamaların olduğunu söylememem gerekiyor. Yani burada Rusya'ya karşı kullanılan bir ülke e, söz konusu. Belli bir noktadan sonra ülkeler tekrar kendi çıkarlarını düşünecektir diye ben düşünüyorum. E, burada tabii ki ilişkiler de tekrar normalize olabilir ama yakın vadede baktığımız noktada bir iki sene boyunca tabii ki Rusya buradan olumsuz etkilenecektir. Ama yine Avrupa da bundan olumsuz etkilenecek. Daha çok e, yani maliyetli bir e, tedarik e, söz konusu olacak. Yani ürettikleri ürünleri daha maliyetli üretecekler. E, üfe sorunu zaten üfe tüfe makasına baktığımız noktada Avrupa'da, e, Almanya'da zaten oldukça açık diyebilirim. E, muhtemelen bir, bir, bir belli bir süre enflasyona, bir yüksek enflasyona katlanacaklar diyebilirim. Diğer taraftan ise mevsimler de oldukça yani koşullar itibariyle olumlu geçiyor. Ama ilerleyen zamanlarda eğer zor koşullar olması halinde ise tabii ki Avrupa'nın burada daha farklı gelişmeler olması da beklenebilir diye düşünüyorum. İnsanlarda ciddi bir rahatsızlık söz konusu. Dediğim gibi yani Rusya birkaç sene daha zorlanacaktır diye düşünüyorum. Aynı Kırım sonrasındaki hareket itibariyle ve daralmalar da muhtemelen olması beklenebilir diye düşünüyorum ama diğer taraftan baktığımız noktada diğer bölgelerle ve ülkelerle ilişkileri daha da sağlamlaşıyor. Burada tabii ki Çin, Hindistan gibi ülkeleri sayabiliriz. Oraya olan ihracatı anlamında da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yani kısa vadeli birazcık daha düşünülüyor. Daha uzun vadede ise her şey her an değişebilir diye düşünüyorum ben.
Bu arada tabii dediğiniz bir iki yıla ben de katılıyorum. Çünkü yani Almanya mesela bu işten en çok etkilenen, zarar gören ülke. Kuzey Akım iki tam hattı açılacakken Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Şimdi e, Avrupa'daki halkların e, biraz daha farklı bir özelliği var. Onlar hafızaları çok güçlü. Hafızaları çok güçlü olduğu için oradaki siyasiler işte yarın e, Rusya ile barışma yoluna giderlerse o der demezler mi Avrupa halkları? Yani bize bugüne kadar bir yıldır niye bu acıları yaşattınız madem hemen barışacaktınız? Zaten Biden'la Putin'in bir araya gelmesi konusundaki girişimler, Biden Putin'le görüşebilirim açıklaması da bu yumuşamanın yavaş yavaş başladığını da gösteriyor. Peki Çin, Hindistan ve Rusya birbirine yeterli gelecek mi? Mesela önümüzdeki bir yıl, iki bin yirmi üçü konuşalım isterseniz. Yeterli gelecek mi bu ülkenin üçünün beraber ticaret yapması? Rusya için kafi olacak mı mesela?
E, yeterli olmasa da bence bir yara bandı olacaktır diye düşünüyorum.
O yara bandı olacak
Aslında bu, e, yani bir belli bir geçiş döneminde, yani zor koşullarda bir, e, o dönemi geçirmesine neden olacaktır diye düşünüyorum. Diğer tarafta ise bölge ülkelerde yani, e, baktığımız noktada bir, yani o taraftan da yardımcı olması beklenebilir diye düşünüyorum. Yine, e, geçtiğimiz haftalarda Fransa, e, Başkanı'nın, e, ziyareti söz konusuydu.
Biden'a.
Ya Amerika ile görüşmeleri, e, söz konusuydu. E, burada aslında bir Avrupa ile Amerika arasında ciddi rahatsızlıkların da olduğunu ben orada o konuşmalardan anladım. Ee, özellikle Avrupa'daki dataların ki A B D'nin daha çok, e, şey, yani olumsuzluğu pompalamasıyla aslında Rus, Ukrayna, Rusya gelişmeleri daha fazla olmuştu. E, NATO etkisiyle birlikte. Burada aslında bölgesel, yani ülkeler arasında, yani ittifaklarda da ciddi, e, sorunların olduğunu gösteriyor. Yani burada A B D Rusya tarafında da daha kuvvetli ve Çin, Hindistan tarafında daha kuvvetli bir eğilim varken, yani ittifak itibariyle değerlendirdiğimiz noktada ekonomik geçmiş, e, e, ekonomik taraftaki bu zorlukların A B D tarafının özellikle Rusya-Ukrayna gelişmeleri sebebiyle ihracatının olumlu, e, ve bir anlamda etkileniyor olması, e, diyebilirim. E, diğer taraftan ekonomik gerçekliklerden oldukça, yani Avrupa'dan ayrışmış gibi gözükmekte. Avrupa oldukça zorlanıyor ama Amerika özellikle süreci kendi lehinde zaten kullanıyor. Kendi çıkarlarını daha çok düşünüyor. Burada tabii ki ülkeler arasındaki rahatsızlıklar ben ilerleyen zamanlarda daha fazla artabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi mevsim tarafında da yani ısınma e, bu tarafta e, şu an çok zorlayıcı değil ama ilerleyen zamanlarda mevsim koşullarının da sertleşmesi itibariyle e, insanların tabii ki burada e, doğal gaz e, ya da o tarz tüketimleri e, ve ödeyecekleri miktarlar ise, fiyatlar ise oldukça zorlayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Zaten zaman zaman da sokaktaki Avrupa'dan gelen haberleri biz de takip ediyoruz. Burada ben siyasal bir dönüşümün olabileceğini, kalıcı ittifaklarda da bir açıkçası burada çatlakların olması beklenebilir diye düşünüyorum. Özellikle Batı tarafında. Doğu tarafında çok fazla beklemiyorum çünkü yani aynı A B D Çin'e de, Çin'i de sıkıştırıyor. Ee, bu tarafta tabii ki birbirlerine destek olmaları da oldukça doğal olarak karşılanabilir. Bu tabii ki üst perdeden değil e, ama alt perdeden destek olmaları e, devam edebilir. Bu bir iki senede tabii ki a, a, Rusya'nın geçirmesine neden olabilir diye düşünüyorum ben.
Peki Yeliz Hanım, bu e, petrol fiyatlarının Brent petrol ve ham petrolde seksen doların altına inmesi, bu iniş ne kadar olur, devam eder mi? Özellikle e, yine petrol konusunda getirilen bu yasak Avrupa Birliği tarafından tankerlerle petrol ithalatının da bir anlamda engellenmesi e, OPEC'in ve OPEC artı üyelerinin yine iki milyon varil e, üretimde bir kısıtlamaya gideceklerini ve bunu üstelik Haziran iki bin yirmi üçe kadar da devam edeceklerini söylemesi, petrol fiyatlarında Çin'i de söylediniz, oradaki üretimdeki azalma geldi işte P M I verileri, ciddi bir düşüş var Çin'de ihracat rakamlarında, dış ticaret rakamlarında. Petrolde ne olur son olarak durum?
E şimdi seksen beş doların altında yetmiş beş dolarlara kadar bir geri çekilmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Yani burada, e, yani OPEC ülkeleri, yani geçtiğimiz dönemlerde özellikle dört, e, iki üç sene öncesine baktığımız noktada, e, özellikle Suudi Arabistan ve A-, A B D arasında bir, e, ciddi bir fiyatlama konusunda bir ittifak vardı. Yani altmış dolarlar civarında tutmaya çalışıyorlardı. E, yani bu tarafta mutlaka bir açıklama geliyordu. Ya kaya gazı ile ilgili olumlu açıklamalar geliyordu ya da Suudi Arabistan'da özellikle a-, arzla ilgili açıklamalar söz konusuydu. Ama şimdi Suudi Arabistan açıkçası daha Rusya lehine pozisyon aldığını net bir şekilde görüyoruz. Özellikle bu arz kısıntılarının şu süreçte olması, a, oldukça manidar diyebilirim. Ama tabii ki, e, fiyatlama itibariyle baktığımız noktada seksen beş doların altındaki Brent petrolün bir yetmiş beş dolar seviyesine kadar geri çekilmesi beklenebilir. seksen beş doların üzerindeki hareket ise tekrardan yüz ve onun üzerine işaret etmesi beklenebilir diye düşünüyorum. Burada tabii ki jeopolitik tansiyonu takip edeceğiz. Diğer taraftan ise haftalık açıklanacak petrol verilerine bakmak gerekiyor. Burada, e, petrol datalarına baktığımız noktada stoklarda da ciddi azalma var aslında. E, bunu söylemem gerekiyor. Açıkçası ben birazcık daha bu petrol fiyatlarındaki geri çekilmeyi birazcık daha temkinli izlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, e, Yeliz Karabulut'la beraber bir ufuk turu yapmış olduk. Yeliz Hanım, böyle güzel bir küresel bakışla dünyadaki tansiyonu da ölçmüş olduk. E, bir anlamda e, dünyadaki gerginlik tabii ki özellikle Avrupa'nın, e, Avrupa'da işlerin kötüye gitmesi bizim için son derece riskli bir durum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbet oldu. Hoş sohbet, güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yeliz Karabulut, stratejist konuğumuz da önümüzdeki hafta yine umarım yine birlikte yayın yapma şansımız olur diyelim ve şimdi beklenti raporunun sonuna geldik efendim. beş dakikalık bir ara, ardından manşet atacağız. Manşette doçent doktor Filiz Er Yılmaz konuğumuz olacak. Bursa Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi ve Info Yatırım yatırım stratejisti de bizlerle birlikte olacak Çağlar Toros. Kendileriyle manşet atacağız. Önce Filiz Er Yılmaz, sonra Çağlar Toros bizlerle birlikte olacak. Kısa bir reklam, görüşmek üzere.
Takas İstanbul Beklenti Raporunu sundu.